Merhaba sevgili öğrenciler, Bulbulogretmen kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda size 7. sınıf fen bilimleri dersinin 2. ünitesinin hücre ve bölünmelerin konu anlatımıyla karşınızda olacağız. Hemen başlayalım. Bir hücre ve bölünmeler dediğine göre öncelikle hücreyi tanımlamamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Hücre nedir? Canlıların canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine, yapı taşına, birimi ve yapı taşı aynı anlama geldiği için bu şekilde yazdık sevgili öğrenciler. O yüzden burada yapı taşı ya da yapı birimine dediğimizde aynı anlamı taşıyor. Hücre denir diyor. Neden özellikle canlılık özelliği gösteren? Çünkü bizim vücudumuzda canlı olmayan küçük yapılar da var. Bunlar neler? Atomlar sevgili öğrenciler. O yüzden canlılık özelliği gösterenlere, en küçük yapı taşlarına biz hücre diyoruz. Mikroskopla incelenebiliyor. Yani normal çıplak gözle göremeyeceğimiz bir yapıya sahip. O yüzden hücre dediğimizde ikiye ayırıyoruz mikroskopla baktığımızda. Genellikle okullarımızda bunu ne yapıyorlar? Bir soğan hücresi alıyorlar. Soğan hücresiyle soğan zarını alıyorlar. Soğan zarını mikroskopta incelediklerinde şöyle şu yapılarda hücreler meydana geliyor. Hayvan hücresinde ise daha çok şöyle oval bir yapıda hücreleri görüyoruz. Hayvan hücresini incelemek için de ne yapıyoruz sevgili öğrenciler? Ağız içi epitel hücrelerinden, ağız içinden ya da dilimizin üzerinden kazıyarak epitel hücrelerden alıp onları mikroskopta baktığımızda şöyle şekli oval olan çekirdeğini de gözlemleyebiliyoruz sadece. İçerisindekileri gözlemleyemiyoruz tabii ki. Hemen bunların bitki hücresi ve hayvan hücresinin şekillerini söyledikten sonra şöyle şekiller üzerinde gösterelim. Şimdi baktığımızda ne dedik? Bitki hücresi köşeli bir yapıya sahiptir. Hayvan hücresi oval bir yapıya sahiptir. Temel kısım olarak bahsettiğimiz aslında sevgili öğrenciler hücre zarı, sitoplazma ve çekirdektir. Bu her iki hücrede aynı olduğu için bu şekilde size kalıcı olması için böyle gösterdim. Baktığımda burada kenarda bir şey daha yazmışız. Neymiş bunun adı? Hücre çeperi. Hücre çeperi sevgili öğrenciler sadece bitki hücresinde var şekline baktığınız üzere. Bitki hücresinde ne işe yarıyor? Ona hücre çeperi selüloz bir yapıda. Selüloz yapı ne derseniz öğretmenim. Burada hani böyle bitkilerin dış kabukları vardır. Serttir onlar. O sert yapıyı sağlayan hücre çeperidir. Onun dayanıklılığını, yani bitkinin dayanıklılığını arttırır.
Çünkü bitki mesela üzerine basarız, işte piknik yaptığımızda gidip üzerine otururuz, kalkarız ama o bitkiler yine yaşamlarına devam eder. Kim sayesinde? İşte bu var olan hücre çeperi, yapısındaki hücre çeperi sayesinde. Şimdi hücre zarıyla hemen göreviyle devam edelim. Hücre zarı kimdir? Hücre zarı sevgili öğrenciler nedir? Bir bekçidir aslında. Bir fabrikanın bekçisi gibi düşünün. Hemen bir tane bir bekçi amca çizelim. Evet, resmimde kötü gördüğünüz üzere. Şimdi bir bekçi amca ne yapıyor? Hücre zarına benzettik. Hücre zarı işte okulu, fabrikayı, değil mi? Her yerde onu ilk kapıdan giren kişileri sorguluyor. Sorgularken ne yapıyor aslında? İşte öğrenci değilse, o okulun öğrencisi değilse onu almıyor. İşte bizim hücre zarımızda sevgili öğrenciler en önemli özelliğinden bir tanesi seçici geçirgen olması. Seçerek geçiriyor. Yani içerisine hücrenin içerisine gerekli olanları sadece alıyor. Diğerlerini geçirmiyor. Bir de hücre zarının diğer bir görevi de ne yapıyor? Hücreye şeklini veriyor. Yani hayvan hücresinin oval olması, bitki hücresinin köşeli olmasını sağlayan aslında hücre zarı. Hücre zarının görevi bu şekilde. Peki sitoplazma nedir? Sitoplazmayı da bir neye benzetiriz? Bir fabrikaya benzetiriz. Sitoplazmayı neye benzetiyoruz sevgili öğrenciler? Bir fabrikaya benzetiyoruz. Fabrikada şimdi hücre için sitoplazmanın görevi nedir? Hücre zarı ile şuraya baktığımda hücre zarı ve çekirdeğin arasını dolduran şu kısımdır. Yumurta akı kıvamındadır. Sıvı böyle akışkan bir yapıya sahiptir. Saydam bir yapıya sahiptir. O yüzden burada ne var? Yaşamsal olaylar devam ediyor. Onun için biz onu neye benzetiyoruz? Fabrikaya benzetiyoruz. Yaşamsal olayların gerçekleştiği için. Çekirdek okuldaki müdürdür. Yani nedir? Hücrenin yaşamsal faaliyetlerini kontrol edildiği ve yönetildiği merkezdir. Ana kumanda merkezidir. Hücrenin temel kısımlarından çekirdeğin de görevi bu şekilde. Bir de ne dedik? Bitki hücresinde ayrıca ne vardı sevgili öğrenciler? Aslında konuştuk. Bitki hücresini çeperi var. Çeper duvar demek. Bitki hücresini dıştan koruyan selüloz yapılı bölümüne hücre duvarı ya da hücre çeperi diyoruz. Sevgili öğrenciler şurada ne dedik? Sitoplazmanın içerisinde hani fabrikaydı, yaşamsal olayları devam ettiriyordu ya. Bunlar neler? Organeller tabii ki. Yani hücrenin sitoplazmasının içerisinde görevleri farklı farklı olan küçücük minnacık yapılar var.
Kendileri minnacık ama görevleri ve işleri çok büyük. İşte bunlar kimdir? Organellerdir. Hücrede ana bölümler dışında sitoplazmada yaşamsal olayları gerçekleştiren farklı bölümlere organel denir diyoruz. Bu şekilde de tanımlıyoruz. Hemen mitokondri ile başlıyoruz. Mitokondri deyince sevgili öğrenciler aklımıza ne gelecek? Hani az önce fabrikaya, bekçiye benzettik ya, ben benzeterek öğrenmeyi seviyorum. Hücrelerin ihtiyacı olan enerjiyi üretir diyor. Enerji dediği için hemen ben mitokondri için ne diyeceğim? Bir santral, o zaman bu santral enerji üretiyor. Hani bizim elektrik enerjisini üreten santrallerimiz var ya, bizim vücudumuzun da santralleri kimmiş? Mitokondriymiş. Hücrelerin ihtiyacı olan enerji üretiyormuş. Nasıl yapıyor sevgili öğrenciler bunu? Besin artı oksijenle bir araya getirerek neyi oluşturuyor? Enerjiyi oluşturuyor. Enerji oluşturuyor. O yüzden biz yediğimiz besinlerle ne yapıyoruz? Enerjiyi mitokondri organeli sayesinde dönüştürüyormuşuz. Hemen kloroplastla devam ediyorum. Kloroplast bakın şekli ve rengi olarak işte yeşil plaklar var üst üste. O zaman yeşil dediğinde hemen aklıma ne gelecek? Bitki gelecek. Bitkinin besin ve oksijen üretmesini sağlar diyor. O zaman aslında bütün canlıların yaşamlarını sürdürebildiği bir organel kloroplast, önemli bir organel. Bitkiye yeşil rengini veriyor ayrıca ve sadece bitki hücrelerinde bulunuyor. Koful içerisi boş bakın sevgili öğrenciler ve etrafında mavilikler var. Koful hücreye zarar verebilecek ya da fazla olan maddeleri depo ediyor. Kimdir bu maddeler? Hemen söylüyorum. Su olabilir, artı artık maddeler olabilir, atık maddeler olabilir, zararlı maddeler olabilir. Bunları ne yapıyor? Depoluyor. O zaman ben yine koful için, hani mitokondri için santral dedim ya, koful için ne diyorum? Depo diyorum. Yani bir depoda biriktirme işi nasılsa vücudumuzdaki ya da bitkilerdeki koful da bu işi yapmakta sevgili öğrenciler. Şimdi burada sentriyoller var. Sentriyoller bakın çiftler halinde böyle çubuklar dizilmiş, bir yan bir yatay ve düşey şekilde. Hücre bölünmesinde görevliymiş. O zaman sentriyollerin görevi hücre bölünmesinde görevli. Sadece nerede var? Hayvan hücresinde var sevgili öğrenciler. Hayvan hücresinde bulunmakta, bitki hücresinde bulunmamakta. Diğer bir organelim hemen sevgili öğrenciler, lizozom hücredeki sindirimde görevlidir. Evet, o zaman sindirim deyince aklıma ne gelecek? Benim mide gelecek değil mi? Yediğimiz besinlerin sindirilmesi nerede gerçekleşiyor? Midede gerçekleşiyor sevgili öğrenciler. Bu sindirimde sadece besinler sindirilmiyor sevgili öğrenciler. Bir de yaşlanmış ve yıpranmış olan hücreler de sindiriliyor. O zaman lizozomun görevi, yani önemli görevlerinden bir tanesi de ne var? Vücudumuzda o yaşlanmış ve yıpranmış dokuların çöp olmasını, bize zarar vermesini engelleyen bir organel aslında. Onları ne yapıyor? Öğüterek vücudumuzdan rahatlıkla dışarıya çıkmasını sağlıyor.
Ribozom ise bakın protein sentezlenmesinde görevlidir diyor. Şimdi biz normalde bitki ve hayvan hücresinde aslında bunu böyle hemen nokta gibi gösteririz. Burada biraz daha mikroskopta gerçek şekliyle gösterilmiş resimde size göstermek istedim. Ribozom deyince aklımıza ne gelecek? Protein gelecek. Protein ne işe yarıyor sevgili öğrenciler? Bizim derimizin, elimizin, vücudumuzun, büyümemizin, gelişmemizin, yaralarımızın onarılmasının, değil mi? Saçımızın uzamasının, tırnağımızın uzamasının, kaslarımızın gelişmesinin hepsini bunlar ne sayesinde? Protein sentezlenmesi sayesinde yapıyoruz. O zaman ribozomlar kendileri minik ama görevleri çok büyük organellerden. Hemen endoplazmik retikuluma geçiyorum. Endoplazmik retikulum öğrencilerin söylerken en zorlandığı organellerden bir tanesi. Buraya ER şeklinde de söyleyebiliriz. Hücrede maddelerin taşınmasını sağlıyor. Çok uzun kanalları var. Kanallarla sayesinde her yere götürülmesi gereken, getirilmesi gerekenleri bu kanallar sayesinde sağlıyor. Ve biz buna ne diyoruz? Ben postacı ya da kargocu diyoruz. O zaman bu işi kimler yapıyor? Kargo ya da postacı. Postacı yapıyor. Yani kanallar olduğu için ne yapıyorlar? Taşıyorlar. Son organelimiz ise Golgi cisimciği. Golgi cisimciği salgı maddelerini üretip kesecikler halinde paketliyor. Salgı deyince aklımıza ne gelecek? Mesela gözyaşımız geliyor, değil mi sevgili öğrenciler? Gözyaşımız ağladığımızda temizleniyor. Ter gelebilir veya süt bezlerinden süt gelebilir veya incirin sütü gelebilir veya salatalıktan ne kestiğimizde ne oluyor? Su çıkıyor. O su çıktığı nedir? İşte orada Golgi cisimciği ya da Golgi aygıtı da diyorlar sevgili öğrenciler. Başka kitaplarda görürseniz şaşırmayın. Bunlar Golgi cisimciği ya da Golgi aygıtı tarafından salgılanıyorlar. Şimdi bizim iki hücremiz vardı sevgili öğrenciler, değil mi? Bitki hücresi ve hayvan hücresi. İşte bitki hücresi ve hayvan hücresini şöyle sizin için bir şeklini göstereyim. Bitki hücresi ve hayvan hücresi, bu biraz daha büyük ve organelleri gösterilmiş şekilde. Şimdi ikisinin arasındaki farkları da konuşmak istiyorum. Hemen ikisinin arasındaki farklar, hani organelleri söylerken zaten birazcık değinmiştik ama burada biraz daha ayrıntıya girelim istiyorum. Hemen çünkü sınavlarda, sorularda size karşınıza gelecek olan sorulardan bir tanesi bitki hücresi ve hayvan hücresi arasındaki farkları yazın ya da değildir. İşte hangisi bitki ve hayvan hücresinde ortaktır şeklinde sorular gelecektir. Onun için bunun üzerinde konuşmak istiyorum. Şimdi bakın şurada kofulu gösteriyoruz. Koful nedir? Bitki hücresinde büyük böyle havuz gibi kocaman ve tek aslında baktığında bu resimde gösterilen tek. O zaman ne diyeceğim ben? Bitki hücresi için kofullar büyük ve Az sayıda. Hayvan hücresi için kofula bakıyorum sevgili öğrenciler. Şurada küçük minnacık, başka da var. Mesela şuralarda da var. O yüzden ne diyeceğim? Kofullar hayvan hücresinde küçük ve çok sayıda. Bitki hücresinin şekli neydi sevgili öğrenciler? Köşeli bir yapıya sahip. Hayvan hücresinin şekli oval bir yapıya sahipti. Bitki hücresinde ne vardı? Kloroplast vardı. Hani yeşil rengi veren, besin ve oksijen üretilmesini sağlayan. Hayvan hücresinde de bitki hücresinden farklı olarak ne vardı? Sentriyoller vardı. Sentriyoller hücre bölünmesinde görev alıyordu. Evet sevgili öğrenciler, şöyle bir sıralamıştım ben. Bitki ve hayvan hücresindeki farkları hemen şöyle siz de videoyu durdurup buradan bu şekilde okuyabilirsiniz. Biz şeklin üzerinde göstermiş bulunduk. Şimdi bu konunun bir devamı şeklinde hücreden organizmaya. Hücreden organizmaya dediğimizde yani hücre en küçük yapımızdı, organizma ise bizim son bulmuş halimiz, yani vücut bulmuş halimiz. O yüzden ben bunu bir soru şeklinde sevgili öğrenciler hem tanımlayarak hem anlatarak hem de soru şeklinde göstermek istedim. Videoyu çok uzatmamak adına. İşte bize organizma, hücre, doku, sistem, organ gibi böyle kelimeler verilmiş ve soruda diyor ki bana yukarıda verilen kavramlar arasında belirli bir ilişki vardır. Buna göre bu kavramlar basitten karmaşığa doğru sıralandığında sondan ikinci sıradaki kavramın tanımı aşağıdakilerden hangisi olur diyor sevgili öğrenciler. Şimdi öncelikle biz hücreyi ne olarak tanımlamıştık? Hücre neydi? Canlıların canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimiydi. O zaman ben şuraya bir ne yapacağım? Hücre yazacağım, değil mi? Aynı işlevi yapmak için özelleşen hücrelerin bir araya gelmesiyle oluşur diyor. Kimdir? Hemen dokudur diyorum. O zaman buradaki A imiş. Buraya da ne yazıyorum? Doku yazıyorum. Sonra şimdi dokular bir araya gelerek kimleri oluşturacak? Tabii ki organları oluşturacak. Mesela işte koku alma dokumuz bir araya gelerek neyi oluşturuyor? Mesela burnumuzu oluşturuyor. Koku alma organımız olan burnumuzu oluşturuyor. Organı oluşturacak. Peki organlar bir araya gelerek mesela işte ağzımız, yutak, sonra yemek borusu, sonra mide, sonra ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs şeklinde sıraladığımızda sistemi oluşturuyordu sevgili öğrenciler. Sistemler bir araya gelerek de neyi oluşturacak? Tabii ki bizi, vücudumuzu hani düşündüğümüzde mesela sindirim sistemi, boşaltım sistemi, işte endokrin sistemi, sistemler bir araya gelerek neyi oluşturuyor? Bizim vücudumuzu oluşturuyor. Yani organizmayı oluşturuyor.
Hemen dönelim. Şimdi A'yı işaretledik. B'de ne diyor? Tüm yapıların bir araya gelip canlıyı oluşturmasıdır. Tüm yapıların bir araya gelip canlıyı oluşturması yani organizmayı söylüyor. O zaman B'ye organizma diyoruz. C'ye baktığımda vücudun temel yapı birimidir. Temel yapı birimi dediği için kimdir? Hücredir tabii ki sevgili öğrenciler. Sonra baktığımda D'de belirli bir görevi yerine getirerek birlikte çalışan yapı ve organların bir araya gelmesiyle oluşur. Bunu kimi tarif ediyor bana? Sistemi tarif ediyor. O yüzden D diyorum. Peki benden soruda ne istiyordu sevgili öğrenciler? Soruyu cevaplamaya geçersem. Bu kavramlar basitten karmaşığa doğru sıralandığında sondan ikinci sıradaki. Sondan ikinci sıradaki kim? Bakıyorum sistem diyorum. Sistem kimde vardı? Kimi tanımlamıştım? D'yi tanımlamıştı. O yüzden hemen bu soru içinde ne yapıyoruz? D şıkkını işaretliyoruz sevgili öğrenciler. Hemen tekrar edelim. Kimler? Hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek organları, organlar bir araya gelerek sistemleri, sistemler bir araya gelerek de organizmayı oluşturuyor. Hücreden organizmaya da bu şekilde özetlemiş bulunduk. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.